Çok sıkıldım ben dışarı çıkmak istiyorum. O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan. Felina'yı alt familyasından Akinonix Jubatus yani Çita ya hadi bildim. Çıkayım. Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım. Ya al işte baba bak yaptım tamam mı? Hadi çıkayım artık lütfen. Allahım çok da çok ki yani. Ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyorsun ha? Şimdi de huzurlarınızda Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık böyle mi? Ha? dedi huzurlarını da evin anneti. Allah Aram insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yaparım? Efendim hot deldiniz, ne oldu ederdiniz? Cips, jelibon falan donatış. Oğlum çok abur cubur ya. Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkıp Salıncağı yalarım. Çırıl çıplak binerim bak kaydır Ama Aman ben efendim yapayım. bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum tibarizleri. şöyle. Bir de sigara biliyor mu yeğenim? Ne? Sen karışma sen kıvırt kardeşim sana demiyorum ha